Hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım. Ama hemen yamaca gitmem lazım.
Dur dur dur. Daha yeni uyuttum. Uyanırsa sen uyutursun.
Ne var? Uyuturum. Gerekirse emziririm de. <laughs>
Aa, onu bırak da aldım mı bezleri?
Bu ne? Bezler burada hayatım.
He. Kuzum ben sana bu bezlerden alma dedim ya. İyileri vardı onlardan alsaydın. Pişik yapıyor bunlar.
Hayatım alacaktım da yanıma fazla para almamışım. Ee, idare etsin şimdilik, ben iyilerini alacağım.
Kartla martla ödeseydin.
Düşündüm onu da doğumda limiti bayağı bir zorlamışız kartın. Ben yarın Kopil'den avans alırım, hallederim hayatım. Sen sıkma canını, tamam?
Canım bak istersen.
İstemem. Babandan hiçbir yardım istemem. Herkes çocuğuna nasıl bakıyorsa biz de öyle bakacağız canım.
Canım. Bak yamacın altınlarını bozdurup istersen ödeyelim borçları.
Aslında iyi olur. Hem nasıl olsa en kısa zamanda yenilerini koyarız yerine, değil mi?
Bir efendim. Ton balıklı sandviç hazır.
Süper kardeşim. Masanın iki de kolası var. İyi günler efendim.
İyi günler. Nesi var?
İki de kolası var, onları ayarlıyorum.
Kolası.
Sen sandviçi götür.
Tamam kardeşim.
E Arif nerede abi?
Nerede olacak ya? Açık öğretimden dersi varmış, televizyonda zap yapıyor.
Allah Allah. Açık öğretim profesörü oldu herif başımıza ya.
Ya iyi ki işler düşük oğlum. Müşteri bastırsa maymuna bağlayacağız. Neyse ben bunları veriyorum, kolayı uzatsın, tamam?
Tamam kardeşim, ayarlıyorum.
Hadi görüşürüz.
İyi günler Sedat.
İyi günler babacığım, nasılsınız?
Sağ olasın. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Bir yaramazlık yok filan.
Nasıl bir yaramazlık?
Ne bileyim, siz buralara pek fazla uğramazsınız.
Yo hayır. Şöyle bir uğrayıp damadımla erkek erkeğe sohbet edeyim dedim.
Çok iyi yaptınız. Buyurun geçelim o zaman.
Hadi geçelim.
Yine bekleriz efendim. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk çocuğum. Nasılsın?
Nasılsınız? Ne olsun işte.
Sağ ol. Sen nasılsın?
Ne olsun, tebrik ederiz. Bu arada dede oldunuz.
Ya evet. <laughs> Sağ ol.
Allah analı babalı dedeli büyütsün.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
<laughs> Buyurun. E ne içeriz?
Ben hallederim kardeşim, sen zahmet etme.
Olur mu kardeşim? Sen buranın patronu sayılırsın. Ben hizmet edeceğim bugün ya. Sen damat kayınpeder muhabbet edeceksin burada.
E, bir cappuccino içeyim öyleyse.
Cappuccino.
Ee, şey babacığım, cappuccino makinemiz biraz arızalı da.
Ama ben size bir cappuccino makinesi taklidi yapabilirim.
Peki bir filtre kahve alayım.
Filtre kahve şey.
Ben de sıkışıklıktan filtre kahve almayı unuttum.
Peki Nescafe'niz var mı?
Nescafe var. Var Nescafe. Çok güzel de Nescafe'miz var.
Güzel. Öyleyse ben bir Nescafe içeyim.
Ee, nasıl alırsınız? Sütlü sütsüz?
Sütsüz.
Sütsüz. Çok güzel bir tercih. Harika. Sen de alırsın kardeşim.
Kardeşim hallederim, o kadar da değil.
Olur ama lütfen otur. Otur sen otur. Ben hizmet edeceğim bugün ya. Hadi söyle.
İyi tamam, ben bir çay alayım o zaman ama bulaşıklara dokunmak yok, onları ben halledeceğim.
Seni şakacı şey. Tamam hemen geliyorum ben. Saygılar.
Ee damat nasıl gidiyor işler?
Çok şükür Allah'a uğraşıyoruz babacığım.
Her zaman böyle sakin midir burası?
Sakin. Ee, babacığım havalar ısındığı için biraz tabii buralar sakin. Ama toparlarız, merak etmeyin.
Ee, peki iş yeri kendini götürebiliyor mu?
E işte şöyle böyle. Ne o? Kafe işine mi girmeye niyetlisiniz?
<laughs> Yok hayır. Bana çok uzak bir sektör bu. Neden sorduğuma gelince... Bak evlat. Sana evlat diyorum. Çünkü gerçekten senin çocuğum yerine koyuyorum. Yani seninle geçmişte bazı sürtüşmelerimiz falan oldu ama...
Onları ben çok geride bıraktım babacığım.
Ha işte benim için de öyle. O yüzden şimdi sana yapacağım teklifin samimiyetinden şüphe duymayacağını biliyorum.
Teklif?
Bak Sedat, artık bir aile oldunuz. Daha önce de aileydiniz ama şimdi artık bakmanız gereken bir çocuğunuz var. Durumunuzun sıkışıklığı ortada.
Bizim durumumuz
Bırak da lafımı bitireyim. Ne kadar gururlu bir genç olduğunu biliyorum. Buraya sana yardım teklif etmeye gelmedim. Sana iş teklif etmeye geldim.
nasıl bir iş?
Gel benimle birlikte çalış. Biliyorsun Çin'den ithalat işini bayağı büyüttüm. Senin de pazarlamanın başını alırım. Altına bir araba veririz, pazarlama ağını kontrol edersin. Bak gerçekten güvenebileceğim birine çok ihtiyacım var. Bu da senden başka hiç kimse olamaz. Maaşını da sen belirlersin.
İnanın çok teşekkür ederim ama ben işimden memnunum.
Ya burada üç kuruş için hangi şartlar altında çalıştığını biliyorum. Böyle çocuk büyütemezsiniz.
Gerekirse kendim yemem yine de büyütürüm çocuğumu. Ama bu durumda arkadaşımı bu sıkışıklıkta yalnız bırakamam. Zaten benim yerime başka bir eleman da bulamaz. Kazancım da fena sayılmaz. Bahşişler falan idare ediyoruz. Ama söz, teklifinizi düşüneceğim.
Ben de zaten hemen karar vermeni istemiyorum. İyice düşün, sonra tekrar konuşuruz.
Peki.
Efendim buyurun, buyurun. Kahveleriniz de hazır.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ee, Nescafe sütsüzdü değil mi?
Evet, sütsüz.
Ben de süt olmadığından süt tostsuz yaptım zaten. E, latife yaptım şey olarak ben. Siz <laughs> konuşun.
Kopil işte.